Söktüm, içine bombayı koyacağım.
Ay çok zekice. Kaç. Zeynep kaç, sen patlayacaksın.
Kim yok?
Git o zaman, git kaç.
Abla yakalanacağız ya.
Ay kaç. <laughs> Camdan atla. Camdan atla diyorum.
Bir tane daha tornavida. Bir dakika, bir dakika. Kaç kız.
Oo kaç.
Kız.
Aa geliyor. Merhaba, Evdeyiz'in yeni bir bölümündeyiz yine ama artık kaçıncı bölümündeyiz bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Onu artık videonun kapağından görmüşsünüzdür. Ve yine Scary Teacher oynayacağız çünkü siz seviyorsunuz ve siz de evinizde telefonla veya bilgisayarla oyun oynayabilirsiniz. Bu fikri verelim sıkılmamak için. Ve şu anda Zeynep'i size tanıtmak istiyorum. Zeynep çakma Monster High oldu bugün. <laughs>
Bu ne ya? Bu ne ya?
Çakma Monster High oldu bugün. Saçlarından gördüğünüz gibi harika bir kıvırcıklıkla size böyle şey yapıyor. <laughs> Sizin böyle gözlerinizi alıyor.
Bak bak.
Şöyle bir <laughs> ne yapıyorsun? Örgülerini açtı, o yüzden bir kıvırcık mı düz mü? Yarısı örgü yarısı değildi, bir karıştı.
Şimdi müzik aletleriyle ilgili bir şey yapacakmışız ama ne yapacağımızı şu an bilmiyorum bu arada. Acaba neden?
Hadi görelim.
There's a competition going on. Well, of course I'm going to win.
İzle izle, sakın skipleme yanlışlıkla. Oo, metal seviyor. Metalci.
Davuluna bir şey yapacağız herhalde.
Metalci öğretmen. Belki de televizyonla yapabiliriz.
Açtım, üst kata çıkalım. Televizyonunu sanmıyorum.
Çünkü televizyondan izliyor. Müzik aletlerinin olduğu bir oda var mıydı, hatırlıyor musun?
Var.
O zaman oraya gideceğiz. Sanki bana da var gibi geldi.
Kafasıyla dönüyordu falan hatta.
Ya olabilir.
<laughs>
Dur, aşağıda yazı yazıyor. Müzik aletlerini artık müzikle ilgili bir şey bulup onları patlatmamız gerekiyormuş. Öyle söylüyor bize.
Şu an elime çekiç değil mi bu?
Nasıl patlatabiliriz? Çekiç al, bir de böyle şey falan da alabilirsin.
Hayır hayır.
Yakabilirsin.
Olabilir, onu bir şey demiyorum.
Ama kokar. Değil mi, kokar?
Şey yapacağım. Şeyi kıracağım.
He evet, ilk önce onu bir kır.
Camı.
Niye oradan girmedin direkt? Niye değişik değişik şeyler yapıyorsun?
Oradan, hayır oradan daha mı yakın diye düşünmüştüm. Sonra buradan daha yakın oldu aklıma.
Aman boş ver peki. Al çekici al, lazım olur. Olmaz mı?
Çekiç gitti ki, çekiç yok artık. Şu anda üst kata geliyor ve biz ne bulacağız? Nereden şey, fener falan vardı şurada. Belki camını kırıp fenerin bir şeye koyabiliriz belki, bilmiyorum.
Fener ne işe yarar be? Fener bir işe yaramaz ki. Ama hiç zannetmiyorum Zeynep, fener ne kadar yırtabilir ki onu. Ama yine de al istersen, orada bir sürü şansımız var istersen.
Alınmıyor.
Nasıl da haklıyım. <laughs> Ama haklıyım.
Şey.
Yani yapacak bir şey yok işte. Haklı olunca böyle oluyor.
Kadın geliyor, kadın geliyor, kadın bir yerde ve kadın geliyor ve nerede bilmiyorum.
Kaç. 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 Niye dışarı çıktın ya? Bir daha giremeyeceğiz. Alt kata git o zaman hadi.
Şeyin oradayım.
Vaktimiz varken.
Çatının arkasındayım şu an.
Evet. Ve o zaman bence aşağıya git Zeynep. Aşağıdaki bodrum katından belki bir şeyler bulabilirsin.
Hop. Tıkşıyın. Belki buradan da buluruz. Buraya bakmadım.
Aynen o şansını dene. Aynen orada oraya da bak.
Benzin. Gitar tellerini kesebiliriz misal.
Ya al, ne olacak ki? Ne var?
Makas. Gitar tellerini kesebiliriz.
Evet olabilir.
Bu kadar. <laughs> Bu kadar.
Olabilir ama niye diğerlerini almıyorsun? Ya lazım olursa?
Ben hiç öyle değilim biliyor musunuz? Doldururum sonuna kadar. <laughs> Lazım olursa kullanırım. Olmazsa kullanmam ya. Kendimi garantiye alırım. Zeynep aldı bir tane.
Çok özür dilerim.
Mesela. Ya bilmiyorum.
Özür diliyorum.
Bilmiyorum. Ben olsam böyle yapmazdım.
Aa, yedik.
He? Bul anahtarları. Ha, zorla tabii. Kadın şu an kıyafet seçiyor.
Beautiful hair.
Mu. Ay yok. Saçını yapıyormuş.
Tarıyor böyle, oh yapıyor.
Keşke sen de öyle yapabilseydin. Gerçi artık taramasan daha iyi gibi.
Ya susar mısın be?
<laughs> Gerçi taramasan daha iyi. Nereye girdik?
Evin içindeyim şu an.
Yok yok, nereye girdik dedim. Evin içi olduğunu anladım herhalde ya. O kadar da değil diye düşündüm.
Alt kata inmek için şurayı açtım.
Kapıyı açtı.
Şurayı kapattım. Kadın gene parti mi ne verecek herhalde.
Eyvah. Ay lütfen. <gasps> Düşünsene.
Bomba!
Bir şey söyleyeceğim. Zeynep.
Evet.
Bunun sevgilisiyle olan bölümdeyiz şu anda.
Aa!
Sevgilisini çağırıp düşünsene konser verdiğini.
Allah'ım.
Sevgilisine davul çaldığını. Ay bir hayal et.
Allah'ım sen kimseye maruz kaldırtma.
Lütfen. <laughs> Ama şimdi belki güzel de çalıyordur ama hiç de öyle zannetmiyorum biliyor musun? Şimdi ön yargılı olmak istemem bu oyunda.
Ne tesadüf, ben de.
Ve kadının çok da güzel çalacağını düşünmüyorum. Ama yine de konuşmak istemiyorum, belli olmaz.
Şu an belki bu iç taraftan yukarı çıkabiliyoruzdur diye tahmin ediyorum.
Hadi bir dene bakalım şansını. Aa, nereye geldin kız?
Çıkamıyorum.
Buraya ilk defa geldik.
Saçmalama.
Orası değil bence, yoksa orası dolu olurdu.
Abla burası dolu. Dış kapıdan böyle geliyoruz, giriyoruz, buraya çıkıyorduk, hatırlıyor musun?
Zeynep'ciğim o zaman dolu olurdu, burası hep dolu oluyor. Bu sefer de dolu değilmiş yani.
Buradan geldik, burası. <laughs> Ya sabır.
Zeynep, olsun. Yani pek anlamamış olabilirim şu anda. Neden olmasın?
Şu an kapıyı açtım.
Of.
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Şöyle panon var mı senin ya?
Hani.
Şöyle panon var mı ya?
Ya Allah'ım.
<laughs> Senin şöyle bir panon var mı ya? Bir söyler misin?
Yok ve bunun için çok üzgünüm. Keşke olsaydı.
Şöyle senin kraliyet tacıyla şuraya bir pano yapsak. <gasps> Aa, aklıma ne geldi?
Kendi evimde kendi panomun koskoca ışığının durduğunu düşünemiyorum.
Aklıma ne geldi?
Ne geldi gene?
Çok iyi bir şey geldi. Ama tam susacağım. Lütfen anlamış olun. Çaldı kesmiyor. Onu dene. Çaldı.
Bir şey sök.
Gelecek şimdi. Hadi çabuk kırmızı oraya. Olmuyor. İleriye kırmızı oluyor.
Ya
Ya olmuyor. Bırak be kardeşim onu. Başka ne aldın? Patlayıcı. Bomba koy. Bomba koy. At ve kaç.
nereye bomba koyacağım?
Ay davulun oraya. Davulun oraya. Davul çalıyorlardı televizyonda.
Kadın geliyor, kadın geliyor, kadın geliyor.
Televizyonda davul çalıyordu Zeynep. Davula koy. Ya Allah'ım
Am I not the
Davul yok,
ya.
best singer in the world?
koyulmuyor.
Harbiden koyulmuyormuş. Nereye koyabilirsin ki başka? O zaman hiç doğru bir şey bulmamışız Zeynep. Özür dilerim ama.
Aa!
Aa, oldu.
Söktüm, içine bombayı koyacağım.
Am I not the best singer in the
Ay çok zekice. Kaç?
Açılmıyor.
Nasıl kaç? Çivili al bir daha. Zeynep kaç, sen patlayacaksın.
Çiviyor.
Git o zaman, git. Kaç.
Abla yakalanacağız ya.
Ay kaç. <laughs> Camdan atla. Camdan atla kız, camdan.
Bir tane daha tornavida. Bir dakika, bir dakika. Kadın gelmiyor şu an. Bir tane daha tornavida var. Tornavida tamam.
Kadın gelmiyor olabilir. Bomba senin üstüne patlarsa ne olacak Zeynep?
Patlamaz patlamaz. Ah kapattık. Kaç kız.
Oo kaç. Evet başardık lütfen.
Kız Fadime. Kaç.
Ne Fadime'si ya?
Aklıma Fadime geldi.
Camdan kaçar mısın artık?
O camlar kilitli.
Aa geliyor. Ay lütfen.
Aa!
Ne bağırıyorsun be?
Hepsini kilitlemiş.
O zaman.
Kır.
Aa mantıklı, bak bunu da bulabilirmiş.
Ay!
<laughs> Çok kötü korktuk. Niye bu kadar bağırdım be?
Sese bak.
Yapma. <laughs> Ya ben niye bu oyunda bu kadar <laughs> korkuyorum kadın yakalayınca?
Çünkü kadın korkunç.
Gerçekten. Of, iğrençti.
Ay, uzun zamandır görmüyorum biliyor musun? <laughs> Karşı bir gözlerimi.
Gerçekten iğrençti.
Aa.
O zaman ne yapıyoruz? Ek olarak yanımıza her zaman çekiç bulunduruyoruz, öyle kaçıyoruz.
Hayır. Alt arkaya gidiyoruz, bir çekiç, bir adet çekiç. Sonra çekiçle camı kırıyoruz. Sonra aşağıya gidiyoruz. Bombaları alıyoruz. Üst tarafa çıkıyoruz. İki tornavidayı alıp müzik odasına gidiyoruz. Hadi başlattım oyunu.
Bu sefer yeni bir taktiğimiz var Zeynep. Bir şeyler düşünüyor. Bakalım olacak mı? Hadi başlayalım.
Kapıyı açtım.
Hızlıyız. Artık daha hızlıyız. Artık daha tehlikeliyiz.
Pardon, kırmızı anahtarı da almamız gerekiyor.
Artık daha tehlikeliyiz. Evet. Evet.
Ha, kimsin ha? Gelsene gelsene.
Tehlikeli. Evet. Hızlı ve öfkeli.
Gelsene.
Evet.
Gelsene gelsene.
Hızlı ve öfkeli 10. Tamam sakin ol.
<laughs> 10 10.
<laughs> Tamam sakin ol. 10 çok fazla serisi var ya. Şimdi ben 3 desem belki 3'ü vardır işte falan. Hatırlayamadım şu an bir an. Haydi gidelim Zeynepciğim. Hepsini al rica ediyorum. Bak benim dediğim yine çıktı. Zeynep çekiç aldı ve gidiyoruz şu anda.
Kadın şu an nerede? Üst, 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 çıkma, çıkma, çıkma.
Yukarıda mı?
Çıkma, dışarı çıkıyor. Çıkıyor, çıkmıyor, çıkıyor.
Nereye gidiyor? Belli değil ki nereye gitti. Aşağı inecek gibi sanki Zeynep.
Bilmiyorum.
Ne dersin?
Dışarı, nerede şu an? Dışarı çıkıyor.
Yalnız ikimizin kafası da böyle. İki dakika sonra böyle olacak gerçekten. Sürekli böyle gidiyor. Lütfen yakalanmayalım. Lütfen, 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 lütfen.
Şu an neredeyim? Yatak odasındayım. Yatak odasından çıktım.
Hadi lütfen. Ama çok iyiydi. Ama çok iyi yaptık ilkinde şimdi. Yakalanmasak bence yeniyorduk.
Şu an iki tane tornavidayı aldım.
Hadi al. Al. Bence oraya keyfine 2 tane vermemiş diye düşünüyorum.
Öbürünü de alayım. Çünkü bir tanesiyle açıyorsun, bir tanesiyle geri kilitliyorsun.
Ya bak bu kadar zeki olma.
Ya bu kadar zeki olmak ben de istemiyorum.
Bak.
Elimde değil abla.
Bu kadar olma. Bu kadarı fazla.
Elimde değil.
Bunu kabul et. Yeter artık, bu kadarı fazla. Neydi?
Hatırlamıyorum.
Öyle bir şeydi işte, hatırlayamadım şu anda. Hadi bomba almadın.
<laughs>
Niye odaya geliyorsun?
İneceğim şimdi şurada.
Ha.
Abi gitti.
Süpermiş. Hadi bakalım.
Şunu falan alabiliyor muyuz?
Ay şurada da bir kar geçmedi gerçekten.
Alamıyoruz.
Kaç bölümdür oynuyoruz.
Ay hep kar yağıyor.
Hala kar var hala. Ay bir dahakinde olmaz ama bence artık. Artık olmaz diye düşünüyorum.
İnşallah. Şu an korkuyorum biliyor musun?
Konuşamaz.
Kadın gelecek beni böyle hop tutacak.
Zeynep bombayı buldum. Haydi.
Kaç Zeynep.
Haydi. Orada bir tane şey gördüm ben.
Kapıcı bıcı.
Evet onu bul. Aynen onu da al. Evet.
İsmini bilmediğim için Kapıcı Bıcı oldu ismi. Bunun artık ismi Kapıcı Bıcı.
Tamam. Süper. Zeynep de başladım. Gün geçtikçe daha da kötüleşiyor. Lütfen yardım.
<laughs> Gitme sağ ol.
El çırptım falan dedim lütfen. Zeynep şu anda evin içerisine girecek. Az önceki yaptıklarımızın aynısını yapıp kaçmamız lazım. Umarım başarabiliriz.
Ay kadın mutfakta. Kadın mutfakta. Kadın geliyor.
Süper.
Kaç Zeynep. Neredesin?
Süper.
Kız eğil yat. Uç.
Ay, yere attın aldığını. Aa, enerji içeceği iç. Enerjin kalmamış. Geliyor be. Geliyor ve seni gördü. Enerji içeceğini iç.
Çıkamaz ki.
Enerji içeceğini iç sene.
İçerim.
Ay öf.
Sıkıntı yok, kadın üstte.
Nereye? <laughs>
Bir kadın takıldı.
Sadece böyle yapıyor.
Şu an hareket etmeye başladı. İki benim yanıma çıkamaz çünkü merdiveni elime aldım.
Ay Zeynep ne yapıyor bu be?
Bak bak göremeyecek.
Ya içeriden gelir akıllı.
Biraz gider misin?
İçeriden gelmez.
Ha.
<laughs>
Ben de öyle duymuştum.
Ama kafasına at.
Kanki beni bir daha gör. <laughs>
<laughs> Kafasına at onu.
Git.
Hadi gider misin?
Please.
Oyunumuzu bozuyorsun.
Lütfen. Böyle bir saç varmış kız.
Evet. Biraz daha kabarık.
<laughs> Git şuradan.
<laughs> Çok az kabarıkmış gibi birazcık daha kabarıklık lazım.
Kadın beni gene gördü.
<laughs> Zeynep konuşmayı unuttu.
Kadın beni gene gördü. Gene içeri geldi. Gene...
Ay, aa!
Aa!
Bir şey olmadı. Tamam, sakin ol. Devam et. Devam et. Ay kendi kendine takılıyor yine, git artık.
Zor kadın bizi duyacak.
Sessiz olunca bizi duyuyor.
Kadın bizi duyacak.
Aynen bizi duyacak Zeynep. Evet, online oyun oyundayız çünkü.
Kadın geliyor. Kadın geliyor. Git buradan. De.
Seni duymuyor. Tamam mı? Bir tane öğrenci yapmışlar. Şu anda biz eğitimi uzaktan görüyoruz, online görüyoruz ya. Bir tane çocuk parmak kaldırıyor televizyondaki öğretmene. <laughs> Bizi duymuyor mu diyor, tamam mı?
Ya.
Soru sorabilir miyim? Soru sorabilir miyim falan diyor.
Kadın şu an arkamda.
Aklıma o geldi. Duymuyor seni Zeynep.
Kalbim duracak şu an, kadın gelecek.
Tamam mı? Aklıma git artık rica ediyorum. Yıldızımız da yok var ya, şu an yıldızımız sıfır. Önceki videolarda ne kadar boldu.
Allah be.
Hadi gidelim artık. Gitti değil mi kadın?
Merdiveni attım.
Ha iyi, tamam.
Merdiveni attım, kaldım ben burada.
Aferin sana.
Sağ ol.
<laughs> Aferin sana, kadının girdiği yerden gireceksin. Giremezsin zaten. Şu anda girebilirsin de sana o yardım ihtiyacın olacak.
Giremem.
İhtiyacın olacak. Ne demiştim pardon?
<laughs> Sen nasıl bir şeysin ya?
Ne demiştim? Nasıl bir şeyim? <laughs> Şaka yapıyorum ya. Hadi devam et. <laughs> Ne yapıyorsun şu anda? Nasıl çıktın oraya be?
İçeri giriyorum. Ben Spiderman'ım, unuttun mu?
Aa doğru, çok özür dilerim. Ay kadın gelmesini rica ediyorum. Tom diye bas ona.
Tonk.
Ay basma! Bastı gerçekten ya. Ben bu kızı anlamıyorum.
Ay ben buradan nasıl çıkacağım?
Gelsin kadın da rahatla. Tamam.
Susar mısın?
Hadi lütfen.
Susar mısın?
Bence kadın bizi görüyor ya.
Aa, kilitli değil burası.
Am I not the best singer in the world?
Sonra unutuyor ya birdenbire. Deli olduğunu falan mı düşünüyor acaba? Hayal falan mı gördüğünü düşünüyor? Yoksa <laughs> bir insan vazgeçemez yani. Enteresan bir oyun.
Kadının aşağı inmesini sağladık. Harikayız.
Nasıl saldın onu peki şekerim? Anlatır mısın bana?
Aşağıdaki şeye bastım ya.
Ha doğru. Zeki kız. Üstten kadını seyrediyoruz. Bakalım yenecek miyiz?
Artık bu kadarı fazla. Aklıma taktım.
Bunu kabul et. Zeynep sanki yenmedik gibi. Çünkü kadın hala boş boş geziyor.
Gezmiyor. Daha yeni alt kattan üst kata çıktı, tamam mı?
Hadi.
Patlayacaksın.
Hadi patla. Evet, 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 evet. Aa! Kazandık. Bugünkü ışıkları beğenmedim gerçekten.
Niye ya ben?
Bilmiyorum, sanki dişlerim kötü çıkıyor gibi geliyor. Bununla oynanır ha. Su savaşı. Hayır şu an değil, yazın. Yazın. Ya kokacak şimdi.
Sıkarım sana al. Ablamla su savaşı yapıyoruz arkadaşlar.
Kokacak. Kokacak.
Ve bundan <laughs> yapıyoruz.
Yapmıyoruz.
Ben yapıyorum. Çok istiyorum.
Videoda mıyız gerçekten şu an?
Evet, topuzuna sıktım azıcık.
Almayız, yapma.
Azıcık bir şey topuzuna sıktım.
Hayır Zeynep yapma diyorum. Kokacak ya. Islanmış iğrenç kokuyor.
Tıkşın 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 tıkşın.
Islanmış kıyafet kokusu.
Hop hop hop. Maraş dondurmacısı var karşınızda.
Göremiyorum ki nasıl alayım.
Arkadaşlar iki tane bölümü biz daha önceden oynadığımız için o iki tane bölümü video haricinde oynayacağız. Öbür bölümleri sizlerle beraber devam edeceğiz. Şimdi bir tane oyunu gene atladık ve ne bölümü vardı şu anda?
Bilgisayardı sanırım. Çok da emin.
Bilgisayar bölümü. Kıralım, parçalayalım böyle.
Çok da emin değilim. Evet. Hadi geçelim.
İlaç var. Uyku ilacı katacağız herhalde.
Olabilir.
Bak uyku ilacı var şurada.
Olabilir belki. Belki bir ihtimal.
Bir ihtimal. Başlattım.
Who dares to outbid me?
Kadın bir şey satın alıyor bilgisayardan.
Bak şimdi dur yapacak dur.
On those little brats.
Ne yapıyor ya? Eline krem sürmüş olabilir Zeynepciğim. Yani yok. Bir şey yapacak ya falan yapıyor. Ay nasıl ne kadar çirkin yaptı.
Bir daha yapsana.
Yapamam. Gerçekten çok kötüydü.
Ha falan yapıyor.
<laughs> Ve aşağıda da diyor ki kredi kartını
Ha. Ödünç al.
ödünç.
<laughs> Ama nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok. Hadi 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 hadi.
İndi.
Hızlı hareket et, hızlı hareket et, hızlı hareket et, hızlı. Aç bak onlara, düzgün bakamamıştık. Az önce bir kez oynadık ama siz sıkılmayın diye o bölümü koymuyoruz. Hemen şurada bir ipucu yazıyor kız, kırmızı yere bak. Ne bakamadım bir türlü. Kitap açmaktan korkuyormuş. Bu neden? Nedenini bulmamız lazım. Şifre de oymuş. Onlara tıklama. Onlara şansını kaybetme.
Örümcek. Bence örümcek.
Tamam. He. Aa. Aa, tıkla tıkla kredi kartına. E ne oldu?
Bilmiyorum. Sadece tek şeye girdim.
Hiçbir şey olmadı. Evet, anlamadım.
Terbiyesiz.
Ayrıca boş boş gezindiğimiz yerler olursa oraları keseriz videodan.
Ay yıldız buldum.
Sonra ne ara buradan buraya atladınız demeyin, sıkıcı olmasın diye öyle bir şey yapmış olabiliriz. Zaten önemli yerleri koyuyoruz videoya.
Uyku hapı vardı. Uyku hapı şuradan satın aldım. Uyku hapını şunun içine kattım.
İnanmıyorum sana. Niye böyle bir şey yaptın?
My coffee must be cold by now.
Bilmiyorum, kadın uyusun diye. Bilmem, uyku hapı var.
Uyuyacak da ne olacak?
Bilmiyorum.
Yakalanmayacaksın, daha rahat hareket edeceksin. Olabilir.
Şunu alayım.
Mantıklı aslında.
Kaçayım. Bak bak.
Mantıklı değil demiyorum ama ne olacak yani?
Tıkşın.
Her zamanki yerimize geldik. Şu anda kadının uyumasını bekliyoruz. Bakalım uyuyacak mı?
Wow. Ay, içiyor kahvesini.
Hayır.
Ay cebinde kredi kartı.
Oh dear. Does my head feel so
Ya sen bir numarasın.
Yes!
heavy?
Aa, kadın uyuyordur, uyanacak.
Gideceğiz. Cebinden kredi kartını alacağız.
Ay kadının yanına ilk defa gidebiliyorum biliyor musun? Ay.
<gasps> Nasıl sinirli? Aldın mı?
Aldım herhalde.
Hayır, almadın.
Aldım. Aldım aldım.
Nasıl aldın? Almış görünmüyorsun.
Burada gözükmüyor evet ama aldım.
Nasıl aldın?
Ama aldım.
Hani?
Bilmiyorum.
Alamadın ki.
Aldım ya.
Alamadın Zeynep, yoksa görünürdü, git. Aldım deme.
Kadın.
Ya yerde oynama.
Unuttum, özür dilerim.
Hadi Allah'ım git artık içeri, kadın uyanacak, korkuyorum.
Özür dilerim. Bak almışım.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Evet hadi gir artık. Çıldırın çocuklar mocuklar. E ne oldu? Bir şey olmadı ki Zeynep.
Koş. Koş.
Ne bir şey anlamadım.
Kadın uyandı. Kadın uyandı.
You'll never bother me.
Kadın uyandı.
Ay.
Şu an ayak parmaklarım parçalanmış olabilir biliyor musun?
Niye onları mı sık?
What?
Hadi.
No! All my money! It's gone!
Oh my money.
Paraları gitti. Biz aldık tabii, alışveriş yaptık değil mi?
<laughs> I'm ruined!
Kadın ağlıyor.
Aa!
Ağla.
<laughs>
Kazandık. Tamam oldu Zeynep, oldu.
Olmadı olmadı.
<laughs> Tamam tamam oldu.
Oldu.
Evet. Yorumlara gününüz nasıl geçiyor bunu yazmayı unutmayın. Ve bizim günümüz nasıl geçiyor zaten siz biliyorsunuz. Oyun oynadık. Siz de bizim gibi oyun oynayabilirsiniz. Oyun oynadıysanız da hangi oyun oynadınız bunu da yazmayı unutmayın. Ve belki bize fikir olur diye.
Evet. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Büşra Yorulmaz ve Zeynep Yorulmaz kanallarımızı takip etmeyi de unutmayın. Bu arada benim kanalım 100.000 oldu ve çok mutluyum.
Her videoda bunu alkış yapacağız.
Her video değil, 2-3 videodur <laughs> söylemiyorum.
Tamam, teşekkür ederiz. Oraya da gitmeyi unutmayın.
Evet.
Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.
Buradaki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.